Bütün Müslümanlara karşı samimi olmaktır. Yani din ve dünyalarına faydalı olan şeyleri mümin kardeşine göstermek, öğretmek her bir müminin vazifesidir. Onlara yardımcı olmak, kusurlarını örtmek, eziyet etmemek, onlara iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek, aldatmamak. Men gashşâna feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani Müslüman Müslümana o derece bir güveni olacak ki zerre aklına şüphe gelmeyecek. Yani iki Müslüman alışveriş yapıyor. Acaba bu beni aldatır mı düşüncesi dahi gelmeyecek. Yani kesinlikle öyle bir şey zihninden geçmeyecek. Olması gereken budur. Çünkü din samimiyettir. Müslümanların birbirine karşı samimi olması gerekir. İnnemel mu'minune ihvetun. Çünkü Müslümanlar kardeştirler. Onun menfaati diğerinin menfaatidir. Onun zararı onun zararıdır. O yüzden alışverişte şöyle bir düşünce geliyorsa Müslümanların zihnine, acaba aldatır mı, acaba kandırır mı düşüncesi geliyorsa o toplumda ciddi bir samimiyetsizlik var demektir. O toplumda ciddi bir güvensizlik var demektir. Eğer ki Müslüman Müslümana malını, canını, ırzını güvenemiyorsa, kapısına kilit üstüne kilit vuruyorsa, her tarafı güvenlik kamerası doldurduysa, camiye girerken bile ayakkabısını kilitliyor ise, artık o dereceye gelmiştir ki samimiyet bitmiştir, güven bitmiştir ve artık gerçek sıkıntı baş göstermiştir. Müslümanın Müslümana karşı vazifesi nedir? Aldatmamak, kandırmamak, onu korumak, ona sahip çıkmak, tıpkı kendi hakkını koruduğu gibi onun hakkını da korumak. İşte bunlar nedir? Birbirimize karşı samimiyetimizin bir göstergesidir. Buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselam başka bir hadis-i şeriflerinde, bizim derdimiz ile dertlenmeyen bizden değildir. Yani Müslümanlara karşı samimiyet nedir? Onun derdini dert edinmektir. Bir Müslüman kardeşinin sıkıntısını duydun. O sıkıntı artık senin sıkıntın oldu. Yani tıpkı senin sıkıntın gibi onun sancısını çekiyorsun. Onun o sıkıntıdan bir an önce kurtulmasını istiyorsun. Bunun için gayret ediyorsun, mücadele ediyorsun, dua ediyorsun. Neden? Çünkü artık o senin derdin oldu. Çünkü Müslümanlar bir bedenin uzvu gibidir buyuruyor Efendimiz. Böyle teşbih buyuruyor. Muazzam bir teşbih. Bir bedenin uzvu gibidir. Bedende el ağrırsa bütün vücut bunun sıkıntısını çeker. Diş ağrırsa bütün vücut bunun sıkıntısını çeker. Müslümanlar da böyledir. Kardeştir. Birinin sıkıntısı diğerinin sıkıntısıdır. Birinin kederi diğerinin kederidir. E birinin sevinci diğerinin sevincidir. İşte bu nedir?
Müslümanın derdiyle dertlenmek, Müslümanlara karşı samimi olduğunun bir göstergesidir. Müslümanlara karşı samimiyetin bir göstergesidir. Ümmetin sorununu dert edinmek, o sorunu çözmek için seferber olmak her bir müminin görevidir. Bu da nedir? Ancak samimiyetle olacak bir iştir.